Sevgili seyirciler, IŞİD'in son saldırısının ardından Türkiye yine bir göç dalgasıyla karşı karşıya kaldı. Suriye'nin Kürt kasabası Kobani'den kaçan binlerce kişi Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine geldi. Gelenler bulabildikleri her yere sığındı. Necdet Tunaç ve kameraman Atilla Özay, Suruç'ta yaşanan göç dramını görüntüledi.
Akın akın geldiler. Yanlarına sadece yataklarını, yorganlarını aldılar. Şanslı olanlar kendilerine kıyafet de getirebildi. Dikmetaş Mahallesi'nden Suriye sınırından gece boyu Suriyeli göçü yaşandı.
Saatler yirmi biri gösteriyor ve Şanlıurfa Suruç'taki hareketlilik olanca hızıyla devam ediyor. Özellikle Dikmetaş'taki sınırın açılmasının ardından gördüğünüz gibi Türkiye sınırından içeriye onlarca Suriyeli araçların üzerinde adeta hayatlarını kurtarıyorlar.
Suriyelilerin bir kısmı gece Suruç'taki Saatler geçti ama Şanlıurfa Suruç'taki hareketlilik bitmedi. Gece yarısına doğru Suruç'ta kalabalık daha da arttı.
Saatler yirmi üç on beşi gösteriyor. Şanlıurfa Suruç'ta son dönemin en hareketli gecelerinden biri yaşanıyor. Özellikle sınır bölgesinden gelen Suriyelilerin akın akın geldiğini görüyoruz. Özellikle Suruç halkının da Suriye'den gelen Kürt asıllara yardım ettiklerini ifade edelim. Kendilerine burada ekmek ve su yardımı yapılıyor.
İlk rakamlar dört bin olarak açıklandı. Yaya olarak gelen Suriyelilere yine Suriye plakalı araçlar da eklendi. Ama bilanço daha da arttı. Son rakamları Şanlıurfa Valisi açıkladı.
Bizim e, tespitlerimiz kırk ile kırk beş bin arasındadır. E, ani bir göç dalgası oldu. E, şu anda bugün itibariyle böyle bir güç, göç hareketi mevcut değildir arkadaşlar.
Yeni günle birlikte Suruç'taki hareketlilik azaldı. Gözler göçmenlerin götürüldüğü bölge yatılı okuluna çevrildi. Okul içinde de çevresinde de hareketlilik vardı.
Suriye'den göç edenlerin barınma sorununun aşılması için çalışmalara başlandı. Suruç'un üç kilometre ilerisindeki bir alanda arazi düzleştirme çalışmalarına başlandı. Buraya çadır kent kurulacak ve bir yere gidemeyecek olan Suriyeliler de bu çadır kente yerleştirilecek.
Suriyeli göçmenler için bir yandan da kayıt işlemleri hızlandırıldı.
Göçmenler için yatılı bölge okulunda bir de kayıt merkezi oluşturuldu. Özellikle dün geceden bu yana sınırdan yoğun bir şekilde geçen Suriyeliler bu noktada toplanıyor. Ardından bilgisayara kayıt altına alındıktan sonra da fotoğrafları çekilerek yatılı bölge okuluna yatırılıyorlar.
Suriyeli göçmenler kalacak yer derdine düştü. Çocuklarsa yaşananlardan habersizdi. Evlerinden kilometrelerce uzakta da olsa çocukluklarını yaşadılar.
AFAD da araçlarla Suruç Yatılı Bölge İlköğretim Okulu'na adeta üs kurdu.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde göç edenlere yardım için çalışmalar hızlandırıldı. AFAD tarafından bölgeye çok sayıda ekipman getiriliyor. İşte onlardan bir tanesi Mobil Koordinasyon Merkezi. Bu araçla birlikte bölgedeki iletişim rahatlıkla sağlanabilecek.
Ve gidecek yeri olmayan Suriyeliler için çadırlar kurulmaya başlandı.
Suriye'den gelen göçmenler için AFAD tarafından çadırlar kurulmaya başlandı bile. Şimdilik bu şekilde sayısı arttırılacak. Yine bulunduğumuz bu çadır içerisinde sekiz ayrı bölüm olacak ve en az sekiz ailenin bu çadırlarda yaşaması mümkün kılınacak.
Bu arada provokatörler de boş durmadı. Suriye sınırında kurulan nöbet çadırına P K K bayrağı asan gruba polis ve jandarma müdahale etti. Gaz bombası, biber gazıyla müdahale edilen grup kısa sürede dağıldı.